Merhaba Edebiyat Burada kanalı izleyicileri, ben Enes Güler. Bundan sonra bu kanalda sizlerle beraber Balkan Edebiyatı'nı konuşacağız. Her bölümde farklı bir Balkan Edebiyatı konusunu işleyeceğiz. Öncelikle kendimi takdim edeyim. Ben Enes Güler. Başka Dergisi'nin genel yayın yönetmenliğini yaptım. Başka Dergisi neydi? Başka Dergisi Balkan Edebiyatı alt başlığıyla yayın yapan, Saraybosna'da yayın hayatına başlamış üç dilli bir dergiydi. Neydi bu diller? Boşnakça vardı içeriğinde, İngilizce vardı, Türkçe vardı. Ee, Bosna Hersek'te dağıtılıyordu ama Türkiye'de de dağıtılıyordu. Pek çok şehrinde e, bulabiliyordunuz bu dergiyi. Bunun yanı sıra Balkan şehirlerinde de vardı. Yani pek çok Balkan, e, özellikle başkentlerde bulunabilen bir dergiydi. E, Şu anda tabii dergimizin e, yayın hayatı son buldu. Balkan Edebiyatı nokta com isimli web sitemizde e, hala daha Balkan Edebiyatı içerikleri üretiyoruz. Çeviriler yapıyoruz. Gerek geçmiş e, eserlerin çevirileri, gerek güncel yeni yayınlanan eserlerin çevirileri ve buna mukabil tabii e, Balkanlara dair kültür sanat etkinlikleri de e, haberleri paylaşılıyor. E, Ve Başka dergisinde yer alan yazılar da e, bu sitede mevcut. Sitemizde açıkçası Balkan Edebiyatı'na dair ciddi bir veri tabanı var. E, Sadece edebiyat da değil, yani bunun içerisinde başka şeyler de var. Sosyal medyada da aktif bir platformumuz aynı zamanda. Edebiyatı biraz böyle popüler tarafından, güncel tarafından, biraz da postmodern tarafından da yakalamaya çalışıyoruz ekip olarak. Ben bu kanalda sizlere kendimce Balkan Edebiyatı'na dair edebiyat ağırlıklı içerikleri tanıtacağım. Tabii ki bunda çoğunlukla kurmaca eserler olacak. Romanlar, öykü kitapları gibi. Ama yeri gelecek tabii ki dergiler olabilir, tiyatro oyunları olabilir, şiir kitapları da olabilir. Bunlara da değineceğiz ama ben ilk bölüme has böyle biraz daha <clears throat> Balkan Edebiyatı yüz bir tadında bir içerik hazırlamak istedim sizlere. Öncelikle Meşe Selimoviç'le başlamak istedim. Meşe Selimoviç, Derviş ve Ölüm kitabı. Kendisini de zaten dünyaca üne kavuşturan kitabı buydu. Derviş ve Ölüm kitabıydı. Tabii ki çok başka eserleri de var. Daha sonra bahsedeceğim. Ee, öncelikle Balkan Edebiyatı'nda çok sık rast geleceğimiz bir şey var ki bu bizim adımıza bir avantaj. Ee, Osmanlı medeniyet coğrafyasının ülkeleri oldukları için bu Balkan edebiyatındaki edebiyatını temsil eden ülkeler çok fazla bizden şeyler var. Kültür, işte adet, anane, örf ve dil tabii ki en önemlisi. Türkçeden çok fazla kelime geçmiş, çok fazla ortak kelimemiz var ve bu kelimelerin pek çoğu e, direkt kültüre sirayet eden kelimeler. Dolayısıyla e, Balkan Edebiyatı çevirisi yapan mütercimlerimiz de pek çok konuda aslında rahat ediyorlar. Çünkü direkt birebir aynı kelimeyi tercüme ediyorlar. Okurken e, bu da bizim hoşumuza gidiyor. Ne kadar bizden şeyler var diyerek. Bu bir avantaj. E, Meşe Selimoviç'in Derviş ve Ölüm kitabındaki derviş de mesela Boşnakça'da derviş. Aynı kelime. O yüzden olduğu gibi çevrilen bir <clears throat> isme sahip. E, hatta kendisi de, yazarın kendisi de kitabından bahsederken tabii çok meşhur bir kitap olduğu için artık derviş diye bahsediyor. Yani dervişi böyle yazdım, şöyle yazdım, bu yüzden yazdım falan filan. E, bu kitabın aynı zamanda filmi de yapılmış. İtalyanlar çekmiş. E, oldukça ciddi bir eser ve Meşe Selimoviç abisini İkinci Dünya Savaşı'nda kaybediyor. E, ve ağır bir travma yaşıyor bunun üzerine. Abisini e, idam ediyorlar. Yani abisi çok ciddi bir şekilde, e, travmatik bir şekilde ölüyor ve o da bu kitabında aslında yine abisini kaybeden bir dervişin hikayesini anlatıyor. Tabii ikilemler içerisinde. Kitapta yazarın e, İslam dinine olan hakimiyetini görüyoruz. Sadece Kur'an-ı Kerim'den değil, Mevlana'dan da ve Mevlevi e, tarikatlerinden de inanılmaz alıntılar yapıyor. Çok e, bu konuda bilgili olduğunu görüyoruz. E, Meşe Selimoviç'in Derviş ve Ölüm kitabı, eğer bu edebiyata başlayacaksanız, Balkan edebiyatına dair hiçbir şey bilmiyorsanız, hiçbir kitap okumadıysanız şiddetle tavsiye ederim. Buradan Bosna Hersek'ten Yunanistan'a geçmek istiyorum. Yine çok ciddi bir eser. Bunu e, pek çoğunuz biliyordur zaten. Derviş ve Ölüm'ü de tabii biliyorsunuzdur ama ben bu bölümde biraz daha böyle bir giriş yapmak istedim. Nikos Kazancakis'in Zorba isimli kitabı. Bunun da filmi çekildi tabii ki. Hatta Anthony Quinn oynuyordu. Burada da Alexis Zorba isimli bir karakterimiz var. Onun e, hayata bakış açısını anlatan bir kitap. Tabii ki çok fazla yine nasıl ki Derviş ve Ölüm'de e, Meşe Selimoviç'in e, İslam dinine ait bilgilerini pek çok yerde görüyorsak, Nikos Kazancakis'in de Hristiyanlık dinine dair pek çok e, derinlemesine fikirlerini görüyoruz. E, din adamlarının etkisini görüyoruz. E, tabii ki filmi de çok meşhurdur. Filmi bazen önüne de geçmiştir ama e, şüphesiz e, bu kitabı hiç okumamış biri çok şey kaybediyor.
Bu sefer yine büyük bir isme gidelim. Nikos Kazancakis'ten sonra Nobel ödüllü bir isme gidelim. Ivo Andrić'in Drina Köprüsü romanı. Tabii ki onun Nobel Edebiyat Ödülünü almasında bu kitabın etkisi e, su götürmez bir gerçek. Bizden hikayeler var yine. E, Mehmet Paşa Sokoloviç. Yani Sokullu Mehmet Paşa en büyük, en bilinen, en başarılı sadrazamlarından Osmanlı'nın e, doğduğu memlekete Vişegrad'a bir köprü yaptırmak istiyor. Ama yaptıracağı köprü o dönemin şartlarına göre tabii ki oldukça ihtişamlı. Ama hala daha bugün gittiğinizde de Vişegrad'a Drina Köprüsü'nü gördüğünüz zaman bir etkileniyorsunuz gerçekten. Ki o zamanın şartlarına göre inanılmaz bir köprüymüş. O dönemdeki yaşanan bir takım e, tabii e, hikayelerin e, kurgulanarak roman yapılmış bir hali var kitapta. Tabii ki Türklere çok fazla iyi bir not vermemiş Ivo Andrić bu eserinde. O yüzden çok eleştirilir. Hatta bunu çok teyit edemiyorum ama e, ilk baskılarında bu baskı iletişimin e, bayağı da sansüre uğramış diye söylenir. E, fakat <clears throat> ben şahsen e, çok fazla bir en azından Türkofobik bir tandans bulamadım yani. E, ama tabii ki çok eleştiriliyor bu konuda. Türkofobik olduğu söyleniyor. Benim bu konu hakkında çok farklı düşüncelerim var. Belki başka zaman açarım. Ivo Andrić'in Türk, kesinlikle Türkofobik olduğunu düşünmüyorum. Çok değerli bir eser, inanılmaz bir kurgu. Zaten dünya edebiyatında da hatırı sayılır bir yere sahip. Evet, buradan bu sefer de Arnavutların en büyük edebiyatçısı, yaşayan, hatta şu anda yaşıyor, İsmail Kadare. İsmail Kadare oldukça fazla ödüle sahip bir yazar. Fransızlardan onur nişanı almış bir adam. Edebiyatını Fransızca'da yazıyor aynı zamanda. Hatta şu anda sadece Fransızca yazıyor. Ölü Ordu'nun Generali de Balkan Edebiyatı'nda çokça göreceğimiz savaşlarla bezeli hikayelerden biri. Pek çok eserde maalesef savaş var. Özellikle modern edebiyatta da çok fazla. Çünkü yakın zamanda da bir savaş gördükleri için Yugoslavya'nın dağılması özellikle çok etkiledi. E, fakat eskiden de yani yaklaşık yüz elli yıldır, son yüz elli yılda Balkan coğrafyası çok fazla savaş gördü. Yani Balkan savaşları, daha sonra imparatorlukların dağılması, Nazi işgaline uğradı, e, Yugoslav partizanları, e, sadece Yugoslavya değil, Bulgaristan, Yunanistan, e, bizde de tabii ilintili şeyler, e, Türklerle veya Osmanlılarla. E, dolayısıyla çok fazla savaş var. İsmail Kadare de savaş e, üzerinden ciddi manada e, eserler bırakan birisi. Burada da e, Nazi işgali sonrası e, kendi ülkesinde e, askerlerinin kemiklerini arayan bir ekip var. Ölü ordunun generali da buradan geliyor. Yani o ölü orduyu arayan bir ekip var. İsmail Kadare bunu e, tabii ki anlatıyor. Çok fazla ben tabii kitaplara dair spoiler vermiyorum. Bir sadece e, size bir ön bilgi olması açısından anlatıyorum. Biraz rotayı değiştireceğim şimdi. Dušan Kovačević'e geleceğim. Sırp yazar. Burada aslında buradaki e, eserler, pek çok eserini koydum. E, şöyle göstereyim. Bir tiyatro yazarı Dušan Kovačević. Aynı zamanda sinema yönetmeni ve sina, sinema yazarlığı da var. Sinema senaristliği de var. Hatta çok meşhur Emir Kusturica'nın Yeraltı filminin de e, senaristidir. Yani o filmin e, asıl ana öyküsü onundur. Ki Türkiye'de de tiyatrosu oynanıyor zaten. Türkiye'de e, kapalı gişe oynayan pek çok tiyatronun yazarı e, Dušan Kovačević. Profesyoneli pek çoğunuz belki duymuştur, gitmiştir belki. E, onun da eğer bir edebi tür olarak tiyatro oyunu okumayı seviyorsanız bunların hepsini tavsiye ediyorum. E, İntiharın Genel Provası. Bunların oyunlarını da tavsiye ediyorum. Şu anda tabii korona sebebiyle maalesef tiyatrolara ara verildi ama eminim devam edecektir. Çok başarılı bir oyun. Kunduracı Doktor, Dar Ayakkabıyla Yaşamak ve Buluşma Yeri. Profesyonel de tabii bunlardan biriydi ama e, onu, o şu anda yanımda değil. O da var tabii ki bende. Şimdi de yine biraz Dušan Kovačević'te biraz modern zamanları yakaladık. Ee, Bosna Savaşı'na gitmek istiyorum. yirmi beş yıl öncesine gitmek istiyorum. O zamanlar savaş zamanında e, henüz dokuz on yaşlarındayken günlük yazan bir kız var. Zlata ismi. Onun günlüklerinden oluşan bir kitap. Zlata'nın Günlüğü. Bosna Savaşı'na dair pek çok e, kitap var. Ben de özellikle özel arşivimde çok fazla var ki benim e, ilgi alanlarımdan biri. Uzun yıllardır orada yaşadığım için e, Bosna Savaşı'na dair pek çok e, kişiyle görüştüm. Eski gazilerle görüştüm, komutanlarla görüştüm. Çok araştırma yaptım. Çok fazla arşiv taradım. E, oldukça e, bu konuda bilgiliyim diyebilirim. Bu meselenin kurmaca tarafında tabii ki araştırdım. E, İlerleyen bölümlerde onları da konuşuruz. Yakın zamanda çıkmış bu konuda e, kitaplar da var. Fakat bana sorulduğu zaman Bosna Savaşı hakkında ne okuyalım dendiği zaman ben ilk olarak Zlatan'ın bu kitabını öneriyorum. Zlatan'ın Günlüğü. Anne Frank'in e, Holocaust günlükleri gibi biraz. Ama ben Zlatan'ın günlüğünde hem çizdiği eskizlerle hem tuttuğu günlükler hem de savaşa dair fikirleri ve bazı da öngörüleriyle beraber beni çok şaşırtmış bir kitaptı. Yani o yaşta bir e, çocuğun bu denli e, donanımlı bir kaleme sahip olması, vizyona sahip olması beni çok şaşırtmıştı. Belki de e, Yugoslavya'nın çok kaliteli eğitim sistemine yormuştum bunu ya da ailesi tabii o da etkilidir bilemiyorum ama bu kitapta oldukça fazla şey var. E, bunu da tavsiye ediyorum. Aynı yazarların başka eserlerine gideceğim. Meşe Selimoviç'le başlamıştık. Meşe Selimoviç'in başka bir kitabı Kale. Bu da çok değerli bir kitap. Meşe Selimoviç'in pek çok kitabı gibi bu da çok değerli. Burada da yine savaş var. Ama bizi ilgilendiren kısmı birinci Abdülhamit döneminin Saraybosna'sında geçen bir hikaye var burada. Bir veba salgını var. Bugün e, içinde bulunduğumuz korona salgınıyla da e, tabii baktığımız zaman bir benzerlik bulabileceğiz. Saraybosna'nın e, o zamanlardan bugüne kadar baktığımızda pek de değişmediğini görüyoruz bu kitabı okuduğumda. Ben yıllarca orada da yaşadığım için hatta bu kitapta geçen mekanlarda böyle kendimce böyle acaba burası orası mı diye araştırmışlığım vardır. Ee, yine bir dediğim gibi bir savaş hikayesi var. Bir katliamdan kurtulan kahramanımızın Saraybosna'ya gidişi, bunu anlatan bir kitap. Çok fazla dediğim gibi kitaplara dair spoiler vermiyorum. Fakat ana temayı anlamanız açısından birkaç bilgi de veriyorum böylece. Yine gidelim İsmail Kadare'ye. İsmail Kadare'nin Ölü Ordu'nun Generali kitabını tanıtmıştım. Bu sefer de Taşkent'in Düşüşü kitabını e, tanıtmak isterim. Bu kitabı da eğer İsmail Kadare'yi hiç okumadıysanız okuyabilirsiniz. Bununla başlayabilirsiniz. E, burada da yazarın doğduğu şehir olan Ergeri şehri, Arnavutçası Girokaster şehri. Gerçekten çok güzel bir şehir. Taş kent adı üstünde taşlarla bezeli, inanılmaz işçiliğin olduğu, mimari e, <clears throat> estetiğin zirve yaptığı yerlerden biri ve çok iyi korunmuş bir yer. Orada geçen bir hikaye, yine bir e, savaş hikayesi, e, bir yolculuk. Yine Naziler var. E, İsmail Kadare bu sefer de kendi e, doğduğu şehre bir <clears throat> kitap yazmış. Bu kitabın aynı zamanda Man Booker ödülü de var. Ödüllü bir kitap. İsmail Kadare bol ödüllü bir isim. Ee, söylediğim gibi şu an hayatta ve üretken de bir isim. Elimde bir de Ivo Andrić'in Lanetli Avlusu var. Lanetli Avlu yanlış hatırlamıyorsam yakın zamanda çıkmış bir kitap. Ee, Ivo Andrić'in pek çok eserinde Türkler var. Ee, Yine bu kitapta da bir Osmanlı İstanbul'da geçen bir hikaye ve oranın hapishanesinde yaşayan, yani orada cezalarını çeken Müslümanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar var. Onların hikayelerini anlatıyor. Belki de hani Ivo Andrić'e bu e, Türk düşmanı lakabı eserlerinde çok fazla Türk veya <clears throat> Osmanlı geçirmesinden de kaynaklanıyor. Ama e, ben çok kötü e, notlar veya e, payeler verdiğini düşünmüyorum. E, objektif baktığım zaman bence çok da abartılacak bir tarafı yok ki yazarın <clears throat> yıllarca e, Makedonya'da Türkçe yayın yapan gazetelerde, dergilerde yazdığını da biliyoruz. Öyle bir tavrı yok. Bu kitabı da tabii ki de tavsiye ederim. E, hatta Ivo Andrić'e hiç başlamadıysanız bununla da başlayabilirsiniz anlamak açısından. Çünkü Drina Köprüsü aslında hacimli bir kitap. Evet, ilk bölüm itibariyle anlatacaklarım bunlar. Sonraki bölümlerde e, neler olabilir? E, onları anlamanız açısından birkaç burada kitap bıraktım. Biraz daha modern kitaplar olacak. E, burada Alexander Hemon var, Faruk Şehiç var, e, Zoran Živković var, Andrei Nikolaidis var, Saša Stanišić var, Miljenko Jergović var ve Dubravka Ugrešić var. Bir sonraki bölümde de bunları konuşuruz. Kısmetse görüşmek üzere.